Merhaba sayın seyirciler, bir kentsel dönüşüm rehberi programıyla daha karşınızdayız. Az önce aktarmıştık ama, ama yineleyelim. Saat on üçte e, özel yayınımız var. Başbakan Erdoğan yeni teşvik sistemini açıklayacak. Dolayısıyla biz bugün efendim programımızı saat on ikiye e, kaydırdık. Okan Şentürk'teyiz her zaman olduğu gibi. Merhaba Okan Bey. E, bugün kimi ağırlıyoruz hep beraber tanıyalım.
Evet, Yalçıntepe Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Yalçıntepe konuğumuz.
Mehmet Yalçıntepe, hoş geldiniz Mehmet Bey.
Evet, evet.
Sağ olun, teşekkür
Şimdi e, firmanız e, yirmi iki sene önce kurulmuş, daha çok e, Beylikdüzü Esenyurt bölgesinde proje geliştiriyorsunuz e, ve e, son projeniz de Maximum. E, bin beş yüz küsür konut içeren e, bir proje.
ederim. Evet.
Bugün hem sizinle Esenyurt'u konuşmak isteriz, hem bu yeni projeyi Maximum'u biraz da kentsel dönüşümle ilgili e, fikirlerinizi almak istiyoruz. Maximum'la başlayalım. E, tabii bu zamana gelene kadar e, yine önemli deneyimleriniz de oldu e, bölgede ama Maximum'un özellikleri neler?
Şimdi Maksimum bölge olarak gerçekten Bahçeşehir'in ve Esenyurt'un çok güzel bir bölgesinde, bölgeye hakim bir arazi üzerine kurduğumuz bir proje. otuz üç dönüm üzerine on sekiz dönüm yeşil alanı var. Yeşil, yeşil alana çok değer veriyoruz biz projede. Yani e, projede olan şeyler e, sauna, fitness, e, Türk hamamı, spor salonları, e, koleje kadar düşündük biz projede.
Okul dahil var.
E, evet, e, kreş dediğimiz, çocuk kreşi, e, kolej dediğimiz kreşe kadar düşündük.
Hı hı.
Zaten açık A V M çarşıları var. E, o bölgeye de projemiz bittikten sonra değer kazandıracağından e, eminiz. Yani zaten bölgede çok değerli bir bölge. Akbatı falan var yanı başımızda hemen.
Hı hı.
E, Dumankaya var, Akbatı var, Fi Yapı var.
Dumankaya var, Yapı var.
O bölgede biz de o bölgenin değer kazanmasında biz de e, katkıda bulunmak istiyoruz yani.
Satışlar nasıl gidiyor? Yani şu anda yüzde kaçını sattınız? Fiyatlar ne seviyededir?
Şu anda e, satışımız yedi yüzün üzerinde daire satışımız. Fiyatlarımız da bin altı yüz yirmi beş lira gibi fiyatlardan başlıyor metrekaresi.
Metrekare.
Bizimkiler yani e, gerçekten o bölgeye göre hem uygun hem de kaliteli bir proje üretiyoruz bölgede.
Anladım.
Ee, enerji tasarrufu da zannediyorum dairelerde kullanılıyormuş. Termostatik e, vanalar
Evet.
Vallahi.
kullanılıyor. Bu da önemli. Artık her e, yeni projede
Evet.
Hı hı.
enerji tasarrufu, yeşil binalar e, yer almaya başladı.
Evet.
Biz zaten pardon yeşil binaları daha önce bizim kat bahçelerimiz var. E, bilmiyorum biliyor musunuz?
Evet.
E, üç tane bloğumuzu biz kat bahçeli yaptık. onuncu on beşinci katlarda yeşil alanlar, ağaçlar, kat bahçeli e, bloklar yaptık.
Hı hı.
Biz bunu daha önce düşündük yani.
Esenyurt tabii yeni yeni gelişen bir bölge fakat lüks projeler e, yükseliyor.
Evet.
E, şu an için e, metrekare fiyatları bir miktar daha düşük ama birkaç sene sonra yükselebilir mi?
Biraz zaten bir proje bittiği zaman en az yüzde seksen, yüzde yüz prim yapıyor. Yani e, tabii ki hem o yüzden hem de proje e, yürüdükten sonra e, oturmaya başladıklarında en az yüzde seksen, yüzde yüz, yüzde yüz yirmi gibi zaten prim yaparak e, vatandaşlarımız konut sahibi oluyorlar. Baktığımızda e, şu anda e, bir daire alsalar biz altmış aya kadar vade yapıyoruz mesela. iki sene gibi veya yirmi dört on sekiz ay gibi kendisi ödeyecek. Ondan sonra zaten bir daire kendi kendinin borcunu ödüyor diye düşünüyoruz.
Bu Esenyurt ve Bahçeşehir aksında sizin bir tanesi otuz bin, diğeri de yirmi bin metrekare bir iki arsanız var bildiğim kadarıyla. Orada yine konut mu planlıyorsunuz efendim? Ne tür bir proje geliştireceksiniz?
Gene e, biz ticaret artı konut e, içeren e, arazilere bakıyoruz. Gene böyle açık A V M konut türü e, uygulamalar yapacağız yani.
Ne zaman başlayacak yani?
Biz onlara e, çoktan başlayacaktık ama e, görüyorsunuz e, dünyanın bu çalkalanması ister istemez bizim e, Türkiye'deki yatırımcılar da biraz tedbirli davranmaya e, sevk ediyor diye düşünüyoruz. E, biz bunu Nisan'da çıkacaktık ama bunu erteledik. Önümüzdeki e, Eylül-Ekim ayında tekrar bir lansman yapmayı düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz.
Evet.
Şimdi Esenyurt bölgesi gelişen bir bölge dedik ama e, her gelişen bölgede olduğu gibi problemler de e, olabilir. Sizin e, kamudan beklentiniz var mı? İmar vesaire e, ne gibi sorunlar var Esenyurt'ta? Yol olsun.
Şimdi Esenyurt'ta e, hiçbir sorun yok aslında ama e, bazı, evet burada ufak bir sorunlar var.
Plan tadilatları var değil mi bildiğim kadarıyla?
Bazı projelerde yüksek katlı yapılmış falan, bunlardan ufak tefek sorunlar var ama aşılabilecek şeyler.
Hı hı.
E, zaten bizler de bizim gibi yatırımcılar da e, düşü, şunu düşünülmesi lazım. Bu devlete hizmet için bu yatırımları yapıyorlar. Baktığımız zaman e, en az benim projemde e, düşündüğüm zaman dört yüz beş yüz kişi ekmek yiyor.
Hı hı.
Artı bunun bir de ham maddesi var, yan sanayisi var. Yani bunlar ekmek yerken e, bizim gibi projelere yardımcı olunması lazım, yatırımcılara yardımcı olması lazım ki dünyada işsizlikten millet sokağa dökülürken bizler e, istihdam sağlamak istiyoruz. Zaten Türkiye'nin bu şansı var. Bizim gibi girişimci yatırımcılar var ki E, devletini seven insanlar niye üç beş e, kişiye veya üç yüz beş yüz kişiye ekmek vereyim sevdasıyla bizler bu işleri yapıyoruz.
Evet.
Tek düşüncemiz bunlar.
Peki e, iki bin on ikinin geneli için, iki bin on üç için beklentiniz nedir? Satışların yavaşlamasını mı bekliyorsunuz? E, yoksa artabilir mi mütekabiliyet söz konusu ama daha çok lüks bölgeleri etkileyecek bu. E, kentsel dönüşüm söz konusu Esenyurt'ta.
Evet.
E, beklentiniz nedir o bölgeye dair?
Şimdi bu yabancılara konut edindirme gibi e, bu lüks e, yerler diye bir şey yok. Zaten bizim projemizden bugünden alıyorlar. E, şu anda Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden bizden daire sahibi oldular.
Öyle mi?
Evet, e, şu anda bile yüze yakın bizden daire aldılar. Yani bu, evet, bu e, Türkiye'ye artı getirecek diye düşünüyorum.
Yabancılar değil mi?
En azından e, ithalat, ihracat açığını bu şekilde buradan kapatabiliriz diye düşünüyoruz.
Evet.
Kentsel dönüşüme geçelim buradan.
Evet. Evet, e, İpek Hanım'ın sorusunu e, tamamlama adına ben de bir soru sormak istiyorum. Kentsel dönüşüme sizin bakış e, açınız nedir? Bir de o bölgede, yani kentsel dönüşüm yapılan İstanbul'da bölgelerde sizin de bir arazi geliştirme adına bir arayışınız olduğunu biliyorum ben. E, nerelere bakıyorsunuz bu anlamda e, Mehmet Bey?
Evet. Şimdi e, kentsel dönüşüm denildiğinde e, bu, bu fırsattan yararlanarak bunu açmak lazım. Şimdi bir binayı yıkıyorlar, kentsel dönüşüm var diye aynı binanın yerine bir bina yapıyorlar. Bu kentsel dönüşüm değil. Bu sadece binayı yenilemek. Kentsel dönüşüm denildiği zaman İstanbul'umuz diyoruz ki dünyanın e, bir iki tane kentinden birisi diyoruz. Ama bu İstanbul'u Bu İstanbul'u bir de mimari şıklığıyla e, dünyanın birinci sıralarına taşımamız gerekir. Bu kentsel dönüşümden faydalanarak e, İstanbul'a güzel mimari şıklığıyla birlikte e, projeler üretilmesini e, düşünüyorum. E, ve e, böyle çarpık yapılaşmaya izin verilmemesini düşünüyorum. Bu kentsel dönüşüm hazır bu kadar masraf etmişken, hazır İstanbul bir şantiye haline gelmişken güzel e, projeler, sosyal donatıları bol olan projeler üretilirse İstanbul'un hem değeri artar hem de böyle uçakta gelirken e, Atatürk Havalimanı'na inerken, Sabiha Gökçen Havalimanı'na inerken şöyle baktığımız zaman İstanbul'u havadan daha güzel görmek istiyorum ben yatırımcı olarak.
Ben karadan da güzel <laughs> görmek istiyorum.
Ya, ya karadan
<laughs>
Çok vaktimiz yok herhalde anladığım kadarıyla.
zaten güzel göremiyoruz.
Son...
Karadan zaten güzel göremiyoruz.
Evet.
Baktığımız zaman Taksim, bak mesela şu arka sokaklar, gecekondu yığını gibi hep iç içe falan, nefes alacak şeyler yok.
Evet. E, zamanında verilen e, bir takım e,
Evet, evet, evet. E, İmar,
Evet.
primlerle bu hale gelinmiş.
imar izinleriyle, evet, maalesef, maalesef.
Evet.
E, peki e, gelecek için hedefleriniz neler?
Gelecek için hedeflerimiz e, Yalçıntepe Grubu olarak Türkiye ekonomisine az da olsa veya e, kendi çapında e, K D V ödemek, yatırımlarını daha da hızlandırmak, İstanbul olsun, Türkiye'nin e, kalkınmakta olan illeri e, içerisinde olsun, yatırımlarını hızlandırmak yoluna devam etmek diyorum.
Projeleriniz gene aynı bölgede mi olacak?
İstanbul'un çeşitli bölgeler olabilir. E, Trakya tarafına e, ilgilenmeyi düşünüyoruz.
İstanbul dışında Trakya'yı düşünüyorsunuz.
İstanbul'un e, dışında evet o tarafta güzel bir canlanma var. Bir de bu kentsel dönüşümde işte mantıklı bir kentsel dönüşüm olursa İstanbul'un üç beş milyon konutundan en az üç yüz beş yüzünü de biz yapmak istiyoruz. Çünkü en az bugün yenilense, e, yenileniyor dese İstanbul kentsel dönüşümü on sene içerisinde bu beş milyon konut yapılır. Hı hı. O yüzden hepimizin bu işe el atmamız gerekir. O yüzden bir an önce e, bu kentsel dönüşümü sağlamak lazım. Artık bir depremi daha, e, bir Gölcük depremini daha Türkiye kaldıramaz diyorum. Bir yirmi beş milyon vatandaşımızı daha kaybetmeyi düşünemiyorum. Van e, daha ona keza. Hepsi e, bir an önce bu işlere el, el atarak el birliğiyle İstanbul'un yeniden yapılanmasını sağlamak gerekir diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Mehmet
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Yalçıntepe, çok sağ olunuz.
Sağ olun katıldığınız için.
Okan Şentürk, haftaya görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ee, kısa bir ara, konuklarımız olacak yine, bizden ayrılmayın.